Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem Usta. Bu bir beton atım işleminde vibratör kullanma videosudur. Vibratör nasıl kullanılır bunu hep birlikte izliyoruz. Özellikle kolon ve kirişlere, her noktaya lazım ama özellikle kolon ve kirişlere lazım. Çakılın demirlerden dolayı bazı noktalara gitmesini, tıkanan bölgeleri vibratörle bu şekilde titreşimli aletle açarak arkadaşlar devam ediyoruz çalışmaya. Biliyorsunuz harcımızın içinde çakıl oluyor. Çakıl her noktaya ulaşmayabiliyor. Demirlerin arasına tıkanma olabiliyor. O yüzden vibratör o tıkanmaları açma işlemine yarıyor. Titreşimiyle bu şekilde sokup çıkararak aralara, kolonlara, kirişlere, en uç noktalara kadar ulaşmasını betonun harcın sağlıyor. Ya da sizin. Kızlar peşime düşer diye mi korkuyorsun görüntülede?
Bu yakışıklı Bu yakışıklı
Nasıl kullanıldığını dikkatli izleyin. Şaban Usta'yı mı çekeyim? Şaban Usta kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Şaban Usta güneşe karşı duruyor. Kaldırdım görünmüyor.
İyi Allah abi. Araçları dolduralım mı?
Vibratör kendisi bu arkadaşlar. Elektrikle çalışan, motorundan hortumuna doğru titreşim veren bir alet işte. Arkadaşlar bu videomuzda vibratör nedir, nasıl kullanılır onu tanımaya çalıştık, onu izledik. Videolarımın yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.